Herkese merhaba. Problemimiz bu şekilde. B açımızın toplam değeri 63 derece. Bu 63 dereceyi bozmadan, toplamın değerini bozmadan şu şekilde bir üçgen üzerinde çalışacağım öncelikle. Burayı 24 ve 39 diye paylaştırdım. 18 ve 15 derecelik açı yine buradaki gibidir. Şimdi bu teta açısını bulacağım öncelikle. ABC üçgenimiz bir dar açılı üçgen olduğundan dolayı çevrel çemberin merkezi üçgenin iç kısmındadır. Bu E noktası çevrel çemberimizin merkezi olsun. Tepe açımız 84 derece. Dolayısıyla şu açı 168 derece ve bunlar da birbirine eşit olacağından dolayı 6'şar derecedir. Toplamda 18 dereceydi. Buraya 12 derece kaldı. Burası da 24 dereceydi. 18 derece kaldı. Dolayısıyla ikizkenardan dolayı burası da 27 derecedir. Bizim sorumuzda da burası tamamen teta'dır. Şimdi D ile E'yi birleştirelim ve DBC üçgenine odaklanalım. DBC üçgenini buraya aldım. 18, 6, 6, 12 üçgeninde bir yardımcı üçgen kullanacağım. Burası 96 derecedir. Burası 42 derecedir. Şimdi DBC üçgeninde 18, 6, 6, 12 olduğundan şuraya 96, şuraya da 42 diyebilirim. Şurası da x açısı olsun. İki iç bir dıştan dolayı yani 27 ile 15'in toplamı buradaki açıyı vereceğinden 42 derece olacaktır. Yine bu oluşan yeni oluşturduğumuz 42 derecelik açı şu 42 artı x'in dış açısıdır. Yani 42 artı x 42 olacağından x buradan 0 derece gelecektir. Yani şu aradaki boşluk kapanacaktır. Şu kırmızı doğru AE doğrusu AD doğrusuyla çakışık olacaktır. Dolayısıyla da bizim teta açımız 27 derece olacaktır. Yani şurası 27 derece olacaktır. Şimdi tekrar sorumuza dönersek bu B köşesinden çıkan 43,5 derecelik açıyla C köşesinden çıkan 18 derecelik açının kesiştiği yere T diyelim. Şimdi 18 derecelik açıdan çıkan şu kırmızı doğrunun açılarını yazarsam iki iç bir dıştan dolayı burası 42, burası da 42'dir. Şimdi şuradan bir 19,5 derecelik açı oluşturacağım. Yani 39 derecelik açının açıortayını çizeceğim. 19,5, 19,5. Yani şurası bizim sorumuzun aslındaki T noktası gibidir. Çünkü buradan bir 43,5 derecelik açı geliyor. Buradan da 18 derecelik bir açı geliyor.
Dolayısıyla şurası 43,5 derecelik bir açı. Burası da 18 olduğu için buraya T noktası diyebilirim. Ve T noktası ADB üçgeninde iç merkezdir. Haliyle A ile T'yi birleştirirsem burası da açıortay olacaktır. Bize sorulan kısım buradaki alfa idi. Dolayısıyla burası da alfadır. Toplamda da burası 57 dereceydi. 2 alfa eşittir 57 derece ise 1 alfa da 28,5 derece olacaktır.